Arkadaşlar merhaba, benim ilk videom YouTube'daki. Merhaba, şimdi play'e basıyorum. P K X'de oynuyorum. Buradan bana e, videomu izleyenlere selamlar. Yorumlar açık, yorumlar kısmına ne kadar oyunu beğendiğinizi, serisinin devamısının gel devamının gelmesini isteyenler yoruma yazsın. Videolarım kısa olabilir. Merak etmeyin ama <clears throat> buna yirmi bin like, beğeni falan beklerim arkadaşlar. Bir dakika yüklenince. Evet. Reklam girdi. Evet, reklam girmişti arkadaşlar. Şu anda tekrar beraberim. Evet, benim karakterim bu. Evimin içini göstereyim size P K X D'de. Evimin içi şöyle arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Şöyle. Durun, oturduk. Odam bu. Salonum burası. Mutfağım burası. Banyom burası. Köpeğimin banyosu da orada. Şu an azıcık dışarı çıkıp biraz daha şey yapacağım. Dışarıda tadilat yapılıyor. Ve de televizyon, televizyon çalık, çalışıyor, o yüzden özür dilerim. Evet, kanalımın adı Oyun Delisi. Benim e, yorumlar kısmından yazabilirsiniz ne kadar oyunu beğendiğinizin serisinin devam gelsin. Ben Roblox videosu da çekiyorum. Bu benim ilk videom, birinci videom arkadaşlar. Bir selfie çekelim videomuzun hayrına. Hadi bakalım. Merhaba. Hadi kaydedelim bakalım videomuzu. İlk videomuz olduğu için şerefine kaydedelim, hadi bakalım. Merhaba bu arada. Merhaba demeyi unutmuştum. Evet, şu anda park, parka gidelim. Evet, şu anda burada oynayıp bilet kazanabiliyoruz. Evet, şurada okul var. Burada şeyler var. Buradan şeye selamlar. Ee, kız YouTuber'ları sayıyorum. Meli, Melike Elif'e selamlar. Ben onları çok seviyorum. Ecrin Şoban'a selamlar. Ee, bir, bir kişi vardı, onun adını unutmuştum. Ona da selamlar. Bir de e, şu anda arkadaşlar şeye de selamlar. Neydi, benim arkadaşım vardı bir tane, Göktuğ, o da TikTok'tu. Ona da e, YouTuber'da, ona da selamlar buradan bu arada. Selamlar herkese. Bütün YouTuber'lara selamlar buradan. Şu anda arkadaşlar evet, bir tane görev yapayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, görev yaptım geldim şu anda. Bay bay. Bay bay. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Bay bay. Bay bay.